Vallahi herkes kendi evladından hesaba çekilecek. İşte Cenab-ı Allah'ın buyurduğu gibi herkes kıyamet gününde çocuğundan kaçacak eğer layıkıyla çocuğunu yetiştirmemişse. Hanımından kaçacak. Hanımı gelecek, diyecek ki ya normalde ben normalde ben evleninceye kadar babamın sorumluluğu altındaydım. Babam benden sorumluydu. Benim tesettürümden, benim namazımdan, benim ibadetimden babam sorumluydu. Evlendikten sonra Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki kocan sorumlu, ben namaz kılmadım, beni uyarmadın. Ben tesettüre girmedim, tesettüre girmem için bu işin sancısını çekmedin, bir şeyler yapmadın, umrunda olmadı. Hatta bugün öyle erkekler var, ben onlara erkek bile demeye imtina ediyorum. Tesettürlü olan hanımını açmaya çalışıyor. Velhasılı kelam, hanımı gelecek diyecek ki ben hakkımı istiyorum. Vallahi isteyecek. Ben hakkımı istiyorum ya, bana ne? Ver benim hakkımı. Vereceksin. Çocuk gelecek diyecek ki yedi yaşında namazı öğretmen lazımdı. on yaşında namaz kılmasam gerekirse terbiye için böyle hafifçe vurman lazımdı. Üzerimde durman lazımdı. Bana Kur'an'ı öğretmen lazımdı. Kur'ani bir terbiye ve Kur'ani bir ahlak vermen lazımdı. Beni Kur'an'a göre yetiştirmen lazımdı. Bana ibadetlerimi öğretmen lazımdı. Ben dünyalık olarak çalışmadığımda, dersime çalışmadığımda, sınıfı geçemediğimde ya da takdir almadığımda, dünyalık olarak başarıya ulaşmadığımda nasıl sinirleniyor, nasıl kızıyorsan, ben okulu bırakıp da çalışmaya başladığımda üç ay beş ay işsiz kalıp iş aramadığım zaman sen beş aydır niye maaş getirmiyorsun diye bana nasıl kızıyorsan aynı şekilde ibadetim için, ahlakım için, namazım için mücadele etmen lazımdı. Ama sen bütün bunları terk ettin, bıraktın. Benim dünyalığımla ilgilendin. Ben bugün baba, babam olarak senden davacıyım ve ben hakkımı istiyorum. Ben hakkımı istiyorum. Bana hakkımı ver. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ. O gün herkes birbirinden kaçacak. Anandan, babandan, kardeşinden, çocuğundan, hanımından. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. O gün herkesin başını aşacak bir derdi olacak. Bütün bu dertlerin arasında bir de çocuğunla, bir de hanımınla, bir de anne babanla uğraşacaksın. Bir de kardeşinle uğraşacaksın. Senin sevabın sana yetmeyecekken kalkacaksın, sevaplarını başkalarına vereceksin. Şimdi en zor zamanımızdayız. Böyle en sıkışık, en darda kaldığımız zamandayız. Ya batmışız, iflas etmişiz. İflas etmişiz. Kardeşimize borcumuz var. En önce kardeşimiz geliyor, diyor ki ver kardeşim borcumu. Ulan ben iflas ettim biliyorsun. Yok bir şeyim yok. Ben anlamam. Benim paramı ver. Benim paramı getir diyor.
Senin ona karşı duygun ne olur? Bakış açın ne olur? Düşman olursun değil mi? İşte kıyamet gününde de evladın, baban, annen gelecek en darda olduğun anda senin düşmanınmış gibi Allah muhafaza eylesin, senden hakkını isteyecek ve alacak. O yüzden bu asrın hastalıklarından birisi beğenilme hastası. Hastalığı. Aman herkes beni beğensin.